İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı diyerek başladığımız bu güzel günden tüm İstanbul aşıklarına selam olsun. Bugün sizlerle birlikte bir müze keşfine doğru yelken açıyoruz. Hiç de beklenmedik bir yerde, uzunca binaların, plazaların arasında bir sanat durağı burası. Süreli sergileri ve daimi koleksiyonuyla görülmeye değer Elgiz Müzesi'ni keşfetmek için sabırsızlanıyoruz. E, o zaman başlasın sanat yolculuğumuz. İki Kıta Bir Şehir'den herkese merhabalar efendim. Bu hafta sizleri İstanbul Avrupa yakasında Maslak'ta karşılıyoruz. Plazalar arasında yer alan Elgiz Müzesi'ni bugün sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Hem süreli sergisi hem de daimi koleksiyonuyla burada bütün detayları size aktaracağız. Hiç vakit kaybetmeden turumuza başlayalım. iki bin bir yılında Türkiye'nin ilk çağdaş sanat müzesi olarak koleksiyoner Sevda ve Can Elgiz tarafından kuruldu bu müze. Çağdaş veya güncel sanat üzerine devlet ve vakıf müzelerinin olmadığı dönemde ülkenin eksikliğini gidermek ve çağdaş sanatın gelişmesini sağlamak misyonuyla hareket eden kurum, kar amacı gütmeyen uluslararası kimliğiyle iki bin metrekarelik alanda halka açılmıştır. Evet, Mitler ve Hayaller sergisine giriş yapmış bulunmaktayız. Süresiz sergi. Serginin çıkış noktası ise dünya içerisinde karşılaştığımız ekolojik kriz ve kaygıları. Detaylıca bütün tabloları sizlerle birlikte inceleyeceğiz ve sonrasında bir hayaller bölümü oluşacak. Şu an burası Mitler bölümü. Bakalım detaylarda bize neler gösterilecek. Evet, yeni bir beden üzerine eskiz eseri arkamda yer alıyor. Elgiz koleksiyonu iki bin on iki yılında dahil olmuş. Burada e, Elgiz e, Müzesi'nin koleksiyonuna ait eserler de bulunuyor. Aynı zamanda Mitler ve Hayaller bölümü olarak ikiye ayrılıyor bu süreli sergi ve devamında da devamlı sergi bulunacak. İşte burada farklı formatlarda farklı eserleri yakından inceleyebiliyorsunuz ve detayları da yanlarda bulunan bilgi kutucuklarında okuyabiliyorsunuz. Etkilendiğim noktalardan birisi buydu. O zaman turumuza devam edelim.
Evet, süreli serginin ikinci kısmına, yani hayaller kısmına geçtik. Evet, mitler kısmında e, durumlar anlatılırken hayaller kısmında da nasıl daha iyi hale getirilebilire yönelik detayların verildiği aslında eserler bulunuyor. Gördüğünüz gibi bir kapı var, e, tablolar, resimler var. Çok farklı heykeller de var aynı zamanda burada. Detaylıca inceleyelim birlikte. Sonra da daimi sergiyi gezeceğiz. Sürekli serginin yanı sıra süreli sergi bölümünde farklı küratörler tarafından çeşitli temalarda koleksiyon seçkileri sergilenirken konuk projelere de yer verilmektedir. Farklı özel koleksiyonlardan seçkiler ve usta sanatçıların solo sergilerine de yer ayrılıyor burada. Evet, hayaller bölümüyle ilgili de biraz detaylardan bahsedelim. Ekolojik kriz, evet, çok büyük bir sorun, dünya sorunu. Ama önce aslında e, serginin mesajı e, şu oluyor. Önce kendimize bakıp sonra neyi ne kadar değiştirebiliriz'e odaklanarak aslında daha iyileştirici bir şekilde geleceği oluşturabiliriz. Ve buradaki eserlerde tam olarak bunları detaylıca bize anlatıyor ve bir farkındalık oluşturuyor diyebiliriz. Çok önemli dünya sanatçılarının da eserleri bulunuyor burada. Bu şekilde belki değişimin bir parçası olabiliriz. Bizim için de bir farkındalık oluşturmak adına bu serginin önemi büyük diyoruz. Ve evet, bu serginin Hayaller sergisinin son noktasıyla çıkış noktasına bağlanıyor. Son noktada bakalım bizi ne bekliyor. Devamında da devamlı sergiyi detaylıca gezeceğiz. Evet, Mitler ve Hayaller Süreli sergisinin son noktasına geldik. İşte bu son noktada serginin tamamen bitiş noktası oluyor. Geçmişi hatırlamak. Geçmişi hatırlamak demek aslında bugünü korumak ve geleceği oluşturmak demektir. Burada detaylıca hem anlatımlar bulunuyor hem de yine çok değerli sanatçılara ait eserler bulunuyor. Ve müzenin süreli serginin son noktası olarak karşımıza çıkıyor. Farkındalık oluşturduysa ne ala, emeği geçen herkese çok teşekkür edelim. Bunca güzel eseri yakından görme imkanı sundu bu süreli sergi ve devamında da sizlerle birlikte daimi sergiyi gezmeye başlayalım. Evet, süreli serginin ardından daimi sergi alanına ulaşıyoruz efendim. Elgiz koleksiyonuna ait çok değerli sanatçıların çok değerli eserleri işte bu daimi sergi alanında ziyaretçilere sunuluyor. Biraz Elgiz Müzesi'nden bahsedelim isterseniz. iki bin bir yılında Türkiye'nin ilk çağdaş sanat müzesi olarak açılıyor ve burada koleksiyonlarıyla birlikte ziyaretçileri ağırlamaya devam ediyor. Tabii ki süreli sergilerle birlikte. İşte bu alanda o alanlardan Bir diğeri müze içerisinde. İsterseniz e, bu eserleri yakından görelim şimdi de.
iki bin on beş yılı itibariyle Global Private Museum Network'ün kurucu üyesi ve Uluslararası Müzeler Konseyi üyesidir bu müze. Sürekli sergide Türk ve uluslararası ustalarla genç sanatçıların eserleri birlikte sergileniyor.
Evet, açık sergi alanına geçiş yapmış bulunmaktayız. Uzunca plazaların arasında sanat sergileniyor. İşte burada heykelleri ve farklı e, türde tasarımları görmek mümkün açık alanda. Hem fotoğraf çekilmek için hem eserleri yakından incelemek için bence müzenin en keyifli alanlarından biri de burası. Oturma yerleri de var. E, bu sanat eserlerinin arasında oturarak e, dinlenebilirsiniz. Hem de bu şahane atmosferin tadını çıkarabilirsiniz. Detaylıca şimdi bakalım bu eserler bize neler anlatıyor.
Teras Sergileri serisi, heykel sanatçılarını destekleyerek heykel ve land art sanatına özel bir sergileme alanı sunmaktadır. Müzenin terasında her yıl Türkiye ve dünyanın heykel sanatçılarının eserlerini açık havada görmek mümkün. Heykel sanatçılarının projelerinin çoğunluğu akademik üyelerden oluşan danışma kurulu tarafından değerlendiriliyor.
Evet efendim, iki kıta bir şehirde gökdelenler arasından sizlere veda ediyoruz bir sanat eseriyle efendim. Maslak'tan veda ediyoruz bugün sizlere. Elgiz Müzesi'ni detaylıca devamlı sergisi ve süreli sergisiyle birlikte sizlerle keşfetmiş olduk. Girişi ücretsiz bu şahane müzenin ve bu eserleri yakından görmek için bir bahane üretmeye gerek yok diyoruz ve muhakkak gezi listenize ekleyin diyoruz. Haftaya yeniden karşınızda olmak üzere bu haftalık veda ediyoruz. Hoşça kalın, sanatla kalın.
Girişi ücretsiz, sanata gönül veren bir sergi gezisinin daha sonuna geldik. Süreli sergileri ve koleksiyonuyla görülmeye değer bir müze. Muhakkak süreli sergileri takip edin ve süresini kaçırmadan görün. Çünkü hepsi görülmeye değer. Biz elimizden geldiğince göstermeye çalıştık ve daha vaktine de ulaştık böylelikle. Yine güzeller güzeli şehri İstanbul'un farklı rotalarında buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.